Tırtıtam. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dosyam bu squishy kağıttan yapılan her şeyi buraya dolduruyorum. Squishy defter dosyam bu. İçinde çok güzel aktiviteler var yani. Böyle içinde kromili defter var daha, oho neler neler var. İçinde çok güzel squishy'ler de var, hissedebiliyorsunuz. Şimdi bunları açalım. İçindeki teker teker şeyleri göstereyim size. Hiç bilmiyordunuz ama ben size artık göstereceğim. Gösteriyorum, gösteriyorum dedikçe artık gösteriyorum. Şöyle bir paket. Şimdi bunun içinden ne çıkacak, ne çıkacak. Çok güzel. Hatta Ülker çikolatalı gofret squishy bile var ama onu tam beceremedim. Hadi şimdi gelin bu dosyanın içine bir bakalım. Neler varmış. Siz bilmiyorsunuz ama ben biliyorum. Uzun zamandır açmıyordum. Şöyle bir kağıt var. Bunun ne işe yaradığını bilmiyorsunuz şu anda. Hemen tek tek çıkarayım arkadaşlar. Ben size böyle tanıtayım. Tek tek çıkarıyorum. Birinci oyunumuzu hemen koyayım önüme. Göstereceğim size. Çok güzel şeyler var. En sevdiğim squishy. Krom ile alakalı squishy'ler de var. Koy koy. Değişik.
Şöyle şeyler var. Onları dolduruyorum. Dizdim. Size şimdi göstereceğim. Ne kadar çok tatlı ve mük olduklarını. Bunların hepsini elimden yaptım. Tamam. İlk önce birinci oyuncağımız arkadaşlar. Şöyle uzaklaştırayım. Net görünüyor muyum? Bak şöyle olsa daha mı görünüyorum? Böyle olmuyor. Böyle oluyor. Ah. Neyse arkadaşlar, biz devam edelim. Şöyle karakterler var. Hemen göstereyim. Batman var mesela. Bunun adını bilmiyorum. Böyle bir tane karakter işte. Bunun da adını bilmiyorum. Böyle bir tane karakter var. Onu da bilmiyorum. Bunun adı Superman. Bunu biliyorum. Böyle Superman. Ve bunlar. Bunlar ne işe yarıyor diye sormayın. Bunları kral tacından yaptım. Göstereyim. Mesela bu var. Herhangi bir karakteri aldım. Bekleyin, bu değil. Bu birazcık bozulmuş. Şurada çizgili delikler var. Umarım görüntüden de anlaşılıyordur. Tırtıtam. Bakın böyle sokuyorum. Oyuncak oluyor. Hatta dur birkaç tane daha sokayım. Bir tane de bundan sokuyorum. İşte oyuncağımız direkt böyle. Bir bu var. Bir de bu var. Çok eğlenceli. Ya, açıkçası benim hoşuma gidiyor. Bu arada baktıklarımı içeriye koyuyorum. Birazcık bekleyeceksiniz. Hemen içeriye koyayım şunları. Hatta bir dakika bile olmadı. Hemen koydum. İkinci oyuncağımız o kral tacından, ilk başta oynadığımızdan kral tacından çıkan logolar. Ne işe yarıyorsa koydum. Ve en sevdiğim burada Toca Boca paketi var. İçinde yeni Toca Boca defteri oluşturacağım ve malzemelerimi bundan sonra bunun içine koyuyorum. Şöyle bir paketin içine doldurdum. İçindeki malzemeleri hemen size gösteriyorum.
Bu paketin güzelliğine bakın. Böyle Toca Boca paketi yazıyordur ama gözükmüyor. Böyle buralarda bir yerde. Çünkü çok açık bir renkle yazdım. Hemen bunu açalım. İçindekileri çok merak ediyorsunuzdur. Şurada bir karakter var, görüyorsunuz. Şu paketi de buldum işte. Şöyle boşaltayım. Bir tane tokamız var. Daha bunlarla defter yapacağım. Bir tane toka var ama çok küçük. Hemen koyayım şunu. Bir tane de karakterimiz var şöyle, çok tatlı. Hemen bunu da hemen paketin içine koyalım. Bunu arkadaşım İsra çizdi. Ben de saçını boyadım. Ayakkabı eşi de var. Durun, ters gösteriyorum. Ayakkabı eşi de var. Hemen eşini bulayım. Eşi de var arkadaşlar. Ayakkabının. Bir tane cilt maskesi. Bir tane elbise. Bir tane de kolye. Bekleyin, ters. Şu kadarcık şey vardı bunun içinde. Hemen bunu da dosyaya yerleştireyim. İşte bahsettiğim üçüncü oyuncağımız. Çok tatlı. Sıkmaktan doyamadığım o kromili şahane squishy. Çok tatlı. Kromiye mor da yakışıyormuş. Normalde onun rengi siyah ama gerçek rengi mor. Mor ya da siyah, bilmiyorum. Şöyle ya, çok tatlı bir squishy değil mi? Bak şöyle sıktım. Hemen şöyle göstereyim size. Küçük bir squish yani, ne farkı var? Doink! Hemen şunu da dosyamın içine koyuyorum. Lazım var çünkü bana. Böyle süt burger squish yapmıştım. Böyle squish yapmıştım. Bunlar da böyle squishy. Hep squish'ten ilerliyoruz. Şu squish'leri bir bitirelim. Bir sürü squishy var.
Evet, yine dördüncü oyuncak Toga. Ay, beşinci oyuncağımız bu. Toga Bogalı simgesi olarak squishy. Tam içine tam bir poşet yok. Kuru bir kağıt gibi gözüküyor. Hemen onu da içeriye koyalım. Bunlar ise dolarlarım arkadaşlar. Alttan gözüküyordur. Birkaç tane yaptım şuraya kadar. Diğerini de yapacağım. Şöyle koyalım. Şöyle küçük küçük kitaplarım var. Çok tatlı değiller mi? Çok tatlılar. En çok ben Levent'i seviyorum. Şöyle hemen size göstereyim. Birisi Pena bunun adı. Bunun ismi de Levent ismi. Çok değişik bir isimli kitaplar. Ben bunu çok biliyorum. Çok seviyorum. Evde serisi var. Bu sefer de papırdaktan devam ediyoruz. Şöyle bir mini papırdağımız var arkadaşlar. Çok tatlı. Hemen şunu da içeriye koyuyorum. Hep ben neyse kağıtları ters tutuyorum. Bir tane daha papırdak var ama bu Saime arkadaşım bana vermişti ve bunun kafası yırtık. Yapıştıracağım birkaç gün sonra. Aklıma gelirse. Ve en bomba kısım. Bunu kanalıma gönderecektim açılımını. Böyle içinde de böyle var işte. Şarj kablosu da var. Onu da şimdi çıkarmayayım. Onu da hemen koyayım şöyle. Ve Ülker çikolatalı gofret squishy yapmaya çalıştım. Hele şuna bakın. İdareden düşmüş. Yapamadım bunu. Böyle hafifçe oynanılabiliyor. Öyle. Şimdi papırdaktan devam ediyoruz. Papırdak. Bu üçüncü papırdak. Yine güzel bir papırdağımız var. Onun bir evi var arkadaşlar. Bu yorganı. Yastığı nerede onu hiç bilmiyorum. Şöyle bir dosyası mı, evi mi <clears throat> yoksa kitabı mı desem bilemedim. Bence bu onun evi diye hitap ediyorum. Çünkü hiç deftere benzemiyor. Bunu yine Saime arkadaşım yapmış. Ben anlamadım. Bana verdi. Çok saçma sapan bir şeye benziyor ama yine de güzel bir şey. Şurayı bir... Bu da arkadaşlar yastığı. Yastığını buraya koyuyorum. Bakın şuraya yapıştırıyorum yastığını. Şuraya yapıştırıyorum. Buradan da yastığını çıkarıyorum arkadaşlar. Bakalım içinde ne var? Ben hiç içine bakmamıştım ha. Sadece dosyama koyup bırakmıştım. Bakalım ne varmış içinde. Tam da açılmıyor bu. Kız sen bunu ne yaptın? Kolye, elbise falan var.
Kızım güzel yapmışsın da bari güzel ol. Daha güzel olsaymış. Bakalım burada ne var? Burada bir şey yok. Sadece giyinme elbiseleri var, o kadar. Bir de yatağı. Yani böyle saftirik bir şey İlk defa gördüm. Koyuyorum bunu da. Kendi yaptıklarımı unutmuşum. Ve şöyle bekleyin. Toga Boga'lı defterimiz de var. Kuromi defterimiz de var. İlk önce Kuromi ile başlayalım. Aa, Kuromi. Burada da yavrucağı var. Saklanmış arkasında. Kız sen bir çık. Burada kalmış. Şimdi açalım. Oy. Video bitsin istiyorum. Bu arada arkada bunlar var. Şöyle banyosu var. Yıkanıyor. Böyle. Böyle. Yani böyle ilerliyor. Her gün böyle yaşıyor bu kromiciğimiz. Çekil bakalım, anan gitsin. Anacığının da bir hakkı var. Geç sen de oraya. Heh, yavrusuyla beraber oturuyor bu da. Çok. Hemen ben bunu da bir dosyama sığdırayım. En arka köşeye sığdırmam lazım. Çünkü bu bir defter. Bu defterleri yapmakta ben çok uğraşıyorum ve çok yoruluyorum. Toga Boga defteri. Tartam. Hemen şöyle hemen bir karakterleri çıkartalım. Size içini göstereceğim. Şu şapkaları da kalmış. İçinden çıkmışlar. Şöyle arkadaşlar. Yatak odamız var. İlk başta yatak odasına başlıyoruz. Uyanıyoruz. Aa! Sayfalar karıştı. Bir bakayım, yanlış ilerliyormuş. Banyo. Banyo olmazsa olmazımız. Hemen banyomuzu yap. Banyomuzu da yapmıştık. Mutfak. Mutfak asla unutulmaz. Yemek işi gelince akla mutfak gelir. Mutfağımız. Masalarımız da var. Giyinme odası. Şöyle çıt çıtlı. Gözüküyor mu bilmiyorum. Bunu da onların içine koyuyorum. Keri. Keri'nin şapkası. Şöyle giyinme odası çıt çıtlı çıkıyor. Bak yine Keri'nin şapkası uçuyor. Ve en son oynadıkları yer bahçe. Bahçe de var güneşli.
Ve son. Bu da onların evi. Bu da çok güzel. Üstündeki tişörtler de çıkıyor. Hemen bir tanesini göstereyim. Böyle üstte çıkıyor. Cıt cıtlı. Süper. Hemen üstünü tekrardan giydirelim. Profesör bile her şeyi yapmış. Dermişim. Gelirsem dövermişim. Böyle bir şey var. Şu squishler bir çıksın. Abi bir yol ver. Heh. Şu geçsin. Allah'ım ya. Videonun kapanışını yapacağım da şunlar bir sığmıyor. Oh be, sonunda sığdırdım. Bunlar zaten dosyanın içine zar zor sığıyorlar. Dur, ülker çikolatalı gofret de kalmış. Hemen şunu yapalım. Evet arkadaşlar, bu arada elimle tutuyorum kamerayı. Videomuzun sonuna erdik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.